Şimdi harika bir müzeye geçiyoruz.
Harkiv, Ukrayna'nın sanayi ve ticaret şehri. Özellikle 19. yüzyılda Sovyetler döneminde bölgede tren taşımacılığı çok iyi olduğundan dolayı sanayinin ve ticaretin merkezi haline getiriliyor Harkiv. Burada Ukrayna'nın askeri malzemeleri, topları, tankları üretildiği gibi 19. yüzyılda demir yolları, vagonlar, lokomotiflerle üretilmeye başlanıyor. Ve burada üretilen birçok ürün, birçok eşya demir yolları sayesinde Sovyetler bölgelerine gönderiliyor. Ve burada o kadar iyi projeler yapılıyor ki hatta bugün bile Avrupa'da örneği olmayan, görüyorsunuz 3 katlı köprüler yapılmış, trenlerin geçtiği harika tren yolları yapılmış ve biz de şu anda tren müzesine geldik. Harkiv için, Ukrayna için çok önemli olan bir müze burası. Trenin tarihini, demir yollarının tarihini işte bu müzede görebiliyoruz. Aslında burası bir tren deposuymuş. 2014 yılında şu anda gezdiğimiz bu müze haline dönüştürülmüş. Ukrayna'da, Harkiv'de nasıl trenler kullanılmış, burada tren yolları yapılırken nasıl yollardan geçilmiş, nasıl eşyalar, nasıl ürünler kullanılmış, hepsi işte bu müzede sergileniyor.
İzleyiciler, şu an tren müzesine gelmiş bulunuyoruz. Bu maketleri, demin gösterdiğim maketlerin hepsi gerçekte var. Şu an maketlerini koymuşlar. Birinci trenden başlayalım. Burada böyle trenler varmış eskiden. Bu tren, siz böyle trenler gördüğünüzü bilmiyorum ama ben bulursam babam alacak bana.
Yakupcan'ın keyifle gezdiği bu tren müzesinde her çeşit tren var. Trene dair her şeyi burada öğreniyoruz.
En çok hangi treni beğendiniz? Bütün trenleri beğendiyseniz bir sürü yorum yazın bana. Kanal başında hemen iki yazdan adresini söylüyorum. Yakupcan nerede?
Müzenin içi eğlenceli ama dışı da bir o kadar güzel ve dikkat çekici.
Tren müzesinin bahçesine çıktığımız zaman birbirinden güzel antika trenleri görüyoruz. Bu trenlerin hepsi Harkiv'de yapılmış, kullanılmış belli bir dönem, ardından da müzeye kaldırılmış. Dileyen turistler eğer isterlerse bu güzel trenlerin içine de binebiliyorlar. Şimdi trenlerin içine gitme vakti. İşte meşhur bir kara tren. Kara trenin içine girelim. Bakalım içi nasılmış? Bakar mısınız, gerçekten çok sağlam yapılmış trenler ve bugün de hala Harkiv'de üretimler devam ediyor. Harkiv aslında sadece Ukrayna'nın değil, Avrupa'nın da çok önemli sanayi ve ticaret merkezi. Yakupcan, şu anda sen
Evet.
makinistin, treni kullandığı yere gidiyorsun.
Evet. Nereye gidiyoruz? Evet, nereye gidiyoruz?
Makinist kabinine gidiyoruz.
Yolculuk neresi?
Makinist kabine. Wow, oo, harika.
1,5 ton yakıyor dedi Yakupcan. Yakupcan rehberimizden gerekli bilgileri aldı. Bulunmuş olduğumuz bu tren.
İzleyiciler ama benim izlediğim tren saatte 60 ton yakıyor.
Evet tabii artık günümüzde teknoloji değişti tabii. Bulunmuş olduğumuz bu trenden belki bugün günümüzde yok. 1930'larda yapılmış, kömürle çalışıyor, buharlı tren.
Ne diyorum? Saatte 60 ton yakıyor benimki.
Ama bizim bulunmuş olduğumuz bu tren saatte 1,5 ton kömür yakıyormuş.
Benimki daha fazla yakıyor.
Evet, seninki çok daha hızlı gidiyordur eminim.
Anne, sen zaten anne benim izlediğim tren uçuyor, uzayda gidiyor.
Beygir de fazladır. Bu 3000 beygir. Evet.
Ama benim izlediğim tren zamanda geriye gidiyor, şunu söyleyeyim.
Evet, çok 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 ilginç bir tren senin trenin.
Benim trenim zaman yolculuğu yapıyor.
Evet ama bu tren Yakupcan demir yolunda giden bir tren. Yük taşımacılığı yapılmış bu trenle. Çok eski.
Kömür taşıyoruz değil mi? Kömür, kömür.
Evet, kömürler. Bakın burada görüyorsunuz göstergeleri var.
İzleyiciler,
Basınç göstergesi, su göstergesi. Bu
Buraya da hani oraya anlatacağım. Buraya kömür koyuyoruz ve orada kömürler yanarak tren gidiyor. Bu da direksiyonu, o da buradan bakıyor önüne.
Evet. Evet, makinistler de oradan bakıyor Yakupcan'ın dediği gibi. Bana fazla söyleyecek laf kalmadı. Yakupcan zaten trenle ilgili bütün gerekli bilgileri verdi. Tarihin işte harika treni bugün müzede.
Ben de daha 60 ton söyleyecek laf var.
Evet, <laughs> vardır vallahi Yakupcan'da var. Hadi diğer trenlere bakalım.
Tüm Harkiv'de yapılmış, kullanılmış trenler burada sergiye sunulmuş. Trenler hala da sapasağlam.
Dın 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 dın. Tren istasyonunda bir araba. İzleyiciler bunu serbest bıraksalar gider. Tekerleği hala dönüyor. Bunu serbest bıraksalar gider. Ama bunu eskiden kullanmışlar. İnsanlar hep bunu kullanmış.
Her ne kadar bir tren müzesinde olsak da bu müzede Sovyetler döneminden kalan bölgede yapılan otomobiller de sergileniyor. Sovyet dönemine ait bu antika otomobiller, paletli araçlar insanlar tarafından incelenebiliyor. Farklı dönemlere ait bu Ukrayna yapımı araçlar müzeye farklı bir hava katıp daha da değerli bir hale getiriyor. Fakat bu müzeyi daha da farklı hale getiren detayı ise müzenin trenle hizmet veren kafesi.
Bulunmuş olduğumuz tren istasyonunun, tren müzesinin harika bir kafesi var. Ve buraya gelen turistler muhakkak bu kafede zaman geçiriyorlar. Çünkü servis vagonlarla yapılıyor.
İzleyiciler iki tane tren var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi siyah.
Evet ve yiyecekler, içecekler işte bu trenlerle geliyor müşterilere. Gerçekten hayran kalmamak elde değil.
Dondurma neyle gelecek çok merak ediyorum.
Dondurmayı göreceğiz bakalım trenle mi gelecek yoksa kendileri mi getirecekler. Ama gerçekten ben buna bayıldım. Yasin arkadan diyor ki burada bütün yiyecekler içecekler trenle geliyor. Yakupcan'ın da dondurması birazdan işte bu güzel trenlerle gelecek. Gerçekten çok farklı bir kafe.
Bilmiyorum yani.
Ya bilmiyorum. Yamuk gelir tren olsa.
Gelmez demek ki, ona göre bir sistemleri var Yakupcan. Bak nasıl geliyor içecekler. El sallıyoruz trene.
Ve
Tren şimdi yeni siparişleri getirmeye gidiyor.
böyle bu.
Aynı yük taşımacılığı gibi görüyorsunuz. Harika bir sistem.
Buz.
Gerçekten bayıldım.
Ama bana kömür getir. Ben kömür yiyeceğim.
Kömür yerine sana dondurma getirecek bence.
Şaka yapıyorum anne zaten. Hiç kömür yedin mi?
Ben de şaka yapıyorum. Sen şaka yaptın, ben sana şakayla cevap veriyorum.
Oo, iyiymiş bak bu.
Evet. Evet, el sallıyoruz. Trenimiz birazdan yine gelecek. Evet, Yakupcan'ın gözü yollarda kalmıştı tren ne zaman gelecek diye. İşte Yakupcan'ın kara treni ulaştı. Dondurması da geldi. Yakupcan gördü mü dondurma nasıl geliyormuş? Evet, benim de sıcak çikolatam geldi.
Anne ben de yemeğim bitsin ondan içeceğim.
Tren her şeyi getiriyor. Tamam, içersin bebeğim. Evet, biz şimdi bu güzel yiyeceklerimizi, içeceklerimizi burada bitirdikten sonra keşiflerimize devam edeceğiz ama önce bu güzel kafede biraz keyif yapma vakti. Hem de trenlerle.